Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te yeni haftanın takımları kuruldu ve birinci dokunulmazlık oyunu bizleri bekliyor. Öncelikle siz değerli MasterChef izleyicisine sormak istiyorum. Sizce haftanın ilk dokunulmazlık oyununu mavi mi yoksa kırmızı takım mı kazanır? Kazanmasını istediğiniz ve kazanacağını düşündüğünüz takımı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eda kaptanlığındaki mavi takımın karşısında Barış kaptanlığındaki kırmızı takım var. Eğer bu mücadele yemek olsaydı ya da düello tarzı olsaydı mavi takımın kazanacağını söyleyebilirdik. Ama tamamen tatlı üzerine olan birinci dokunulmazlık oyununu biz kırmızı takımın kazanacağını düşünüyoruz. Kırmızı takımın kazanmasına sevinecek arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.